Zaten Özge davet ettiği zaman yani ben böyle özelden bir de hani kendisini tebrik edip tabii ki gelirim dedim. Bu fırsatı bekliyordum. Zaten daha öncesinde aynen öyle galası olduğunu söylediğinde de tebrik ettim.
Çok sevindim ben de.
Ben böyle biletimle gidip seyretmek taraftarı olan insanlardan bir tanesiyim. Ama sağ olsun davet etti. Şu an mesela ondan daha heyecanlıyım herhalde büyük bir ihtimalle. Çünkü çok sevdiğim birisini böyle beyaz şeyde, evet.
Biz izledik. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben hani Burcu'dan bahsedeyim şimdi. Hani Burcu benim hayatımda hani bu camiada birbirimizi takdir ettiğimiz nadir insanlardan. O kendine özgüveni olan ve her yaptığı işi çok beğendiğim, çok takdir ettiğim biri benim de.
Teşekkürler. Sağ ol.
Beni de burada yalnız bırakmadığı için bir kez daha teşekkür ediyorum kendisine.
Sağ ol.
Tepkileri iyi gidiyor. Gişede göreceğiz bakalım. Biz sevdiğimiz bir film çektik. Önemli olan o. Konusu güzel, çok komik. Beklediğimizden daha komik hatta. Şimdiden söyleyeyim. Çok da keyifli geçti. İnşallah tepkiler de öyle olur. Dediğim gibi yani bu piyasada ve bu camiada benim nadir dostum, aynen öyle nadir dostum olan, sevdiğim, her başarısına kendim gibi sevindiğim insanlardan Burcu beni de yalnız bırakmadı sağ olsun.
Tabii tabii, kadın kadına çok zordur yani gerçekten. Aynen, sağ ol.
Kadın kadına banka soyacaklar efendim.
Güzel. <laughs> Sevdim.
<laughs> İyi izle, iyi izle.
Parayı nerede kullanıyorsun? <laughs> Parayı nerede kullanıyorsunuz?
<laughs> Parayı Meltem'e kullanıyorum.
Ha tamam, okey.
<laughs>
<laughs>